Evet, herkese selamünaleyküm. Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Bugün yavrularımız büyüdü, onlara göstereceğim. Şuradaki dişimizin altındaki yumurtalar boş çıktı. Onları çekeceğiz, göstereceğiz size. Burada bu kuşumuzun altında 3 tane yavru var. Arkadaşlar, renkleri geldi artık, tüyleri büyüdü kuşların. Maşallah güzel oldular. Dişi de yumurtasını yiyor zaten. Yavrulara gidecek, besleyecek büyük ihtimalle. Buradaki yavrumuz da şu anda büyüyor hala. Artık tüy, yani yavruluk tüylerini tamamladı. Sadece tüye girecek. Tüyünü bekliyoruz kuşumuzun. Bu kuş da herhalde erkek diye düşünüyorum. Erkekse güzel. Bizim için daha iyi. Ötecektir. Dinleriz en azından. Boynu kısa kuşun bu arada. Boynu kısa, vücut yapısı da kısa. Kalıbı güzel. Genişliği kuşun güzel. Yani biraz omuz yapısı var kuşta. Ya kuş şu anda güzel, duruşu falan güzel yani hayvanın. Ben beğendim. Erkek gibi duruyor ama bik bik sesleri falan da çıkartıyor. Ben erkektir diye tahmin ediyorum. Ya yalan yanlış olmasın yani. Burada gene bir erkeğimiz var ama tam erkek mi dişi mi tam emin olamadım. Ötüyor. Bazen hiç ötmüyor. Arada ötüyor. Bazen hani çok güzel ciyaklıyor, ses çıkartıyor. Duyuyorum bunun da öttüğünü ama tam dişi mi erkek mi karar veremedim açıkçası. Buradaki gene kuşlarımız eşti. Dün erkeği dişinin yanına saldım. Önce dişiye ben arkadaşlar benim eşleme taktiğimi söyleyeyim. Kuşu nasıl eşe attığımı vesaire. Ben önce dişim hazırsa dişime ipliği veririm, pamuğu veririm. Kuşuma yuvasını yaptırırım. Kuş çünkü yuvasını yaptığı zaman çiftleşmeye daha böyle teşvikli oluyor. Hayvan biraz daha kızgın hale geliyor. Erkeği gördün mü de tüneye atlar atlamaz çöküyor. Yani kuş hiç kavga etmeden, birbirlerini yıpratmadan çiftleşmiş oluyorlar. Bu kadar basit yani. Ya benim eşleme taktiğim bu yani. Bu şekilde anlatayım size arkadaşlar. Önce ben dişiye yuvayı ördüttürürüm. Ondan sonra erkeği salarım yanına. Yuvada otururken dişiyi kaldırmamaya gayret ederim. Kapağı açarım sakince. Erkeği alta salarım. Dişi çıktığı gibi zaten atladığı gibi erkeği görecektir ya da erkek tüneye konacaktır. Yukarı çıkacaktır. Dişi erkeği görür görmez hemen zaten o çiftleşme seslerini çıkartmaya başlıyor. Bik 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 etmeye başlıyor. Erkek de hemen üzerine çıkıyor doğal olarak.
Yani ben bu şekilde eşleme yapıyorum. Kuşlarım bu şekilde yıpranmıyorlar. Çoğunlukla da böyle yapıyorum zaten. Ben bütün kuşlarımı nereden baksanız öyle yapmışımdır. Şu anda bu taktik benim işime yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz bu arada. Durum bu şekilde arkadaşlar. Buradaki yavrularımız büyüyor. Bu yavrularımızı size göstereyim. Gel bakalım. Maşallah size. Güzel de tüylendiler yavrular. Renklere oturmuş. <clears throat> Bu arada şu düz kabak yavruyla şu tepeli yavruyu kendime ayıracağım arkadaşlar. Bakalım şöyle elimize alabilecek miyiz? Daha detaylı göstereyim size. Kuşlar güzel. Aman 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 gel. Tepesi güzel çıkmış. Bu yavruluk tüylerini döktükten sonra büyük ihtimalle kafası turunculaşacaktır. Aynı babası gibi. Yani belki siyahlık kalırsa çok minik ufak böyle bir detaylar kalacaktır siyahlık olarak. Kabak yavru zaten düz turuncu bir yavru çıkmış. O ikisini kendime bırakacağım. Şu alttaki tepeli yavruyu göndereceğiz. Bakalım duruma göre. Durum bu şekilde şu anda. Yavrular büyüyor. Yavru ayırma videosu da çekeceğim bu arada arkadaşlar. Bu yavrularla beraber çekeriz. Yavru kuşu anneden nasıl ayırırız? Bunu size göstereceğim. Canlı olarak. Ayrı bir kafese alacağız. Önlerine mama, yem vesaire koyacağız. Sularına ne vitamini kullanmanız gerektiğini de söyleyeceğim. Daha var ama bunlar için. Bunlar için yaklaşık bir 15 gün daha var. Çünkü yaklaşık bir 15 günlük falanlar diye tahmin ediyorum. Boyutlarına bakılırsa ben gün tutmuyorum kuşlarda bu arada. Tüylendiklerinde ben anlayabiliyorum aşağı yukarı. Yani bu kuşlar büyük ihtimalle 16 günlük, 15 günlük falanlardır zaten. Bir 15 günü daha var bu yavruların. Şimdi bu yavruları yerine takalım. Dişi de çok huylanmasın. Gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir takabilsem. Tek elle video çekmek gerçekten zor oluyor. Neyse. Evet, bıraktık yavrularda. Dişi 2024'lü dişi zaten. <clears throat> Bu sene pek bir şey yoktu yani. Çok da tecrübeli bir dişi değildi. Ama verimliliği kuşun güzeldi gerçekten. Bu kuşu seneye bırakacağım. Bu takımımı seneye bırakıyorum. Sonra şu dişimizi bırakacağım. Yani şu erkeğimizi bırakacağım, pardon. Ben erkek diye düşünüyorum. İnşallah erkek çıkar.
Bu arada bu yavru bu dişimizin yavrusu. Büyük ihtimalle tüyden sonra da bu dişi gibi falan olacaktır. Renk tonu. Ben öyle düşünüyorum. Bu dişimizin aynısından gelecek. O kuşu da seneye bırakacağım. Şu alttaki yavruyu gönderme kararı aldım. Bu kuşu elimden çıkartacağım. Yani toplamda 2, şu yavru 3, bu anne 4, 5, 6 tane şu anda seneye damızlık olarak düşündüğüm var. Tabi bu kuşların altını daha görmedik arkadaşlar. Bir yumurtlasınlar, yavrularına bir bakalım. Nedir, neyin nesidir. Ona göre karar vereceğiz. Durum bu şekilde. Bu arada haftaya cumartesi ya da pazar hayvan pazarı videosu çekeceğim. Bir kuş videolarını kuş fiyatlarına, güncel kuş fiyatlarına bir çekelim, bir bakalım. Bir pazar gezeceğim. <clears throat> Kuş pazarı. Pazar günü yüklerim diye düşünüyorum öğleye doğru. Güzel bir pazar videosu çıkartacağım sizler için. Ondan sonra İstanbul Sirkeci'de bir pet shoplar bölümü varmış. Kuşçular bölümü diye geçiyormuş. Oranın videosu da gelecek. Ama ona daha var. Büyük ihtimalle önümüzdeki ay falan yüklerim diye düşünüyorum o videoyu. Daha çekmedim. Gideceğim, çekeceğim yani. Haftaya hayvan pazarı videosu. Ondan sonra gene bir kere daha kuşlarımızı çekeriz. Ondan sonra dediğim gibi o Sirkeci'deki pazarı çekeceğim. Kanalıma yükleyeceğim. Ya durum bu şekilde arkadaşlar. Böyle yapacağız. Videoyu yükleyince zaten haber veririm. Abone olan arkadaşlara bildirim gelecektir, düşecektir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.